Burada Kaggle hesabımızda kernel oluşturup oluşturduk. Ve buradaki amacımız e, C S V dosyamızda bulunan elli adet şirketin bilgilerinden yola çıkarak ne gibi bilgiler? E, elli adet standart e, startup'ın araştırma ve geliştirmeye yönelik harcaması, yönetime yönelik harcaması, pazarlama harcaması, kazandıkları kar miktarı ve kuruldukları lokasyon bilgisi bulunmaktadır C S V dosyamızda. Amaç kar miktarını tahmin etmemizdir. Burada kar miktarını tahmin edeceğiz. Bu sayısal bir tahmin problemidir. Bunun için bağımlı bağımsız değişkenler oluşturup modelimizi eğiteceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi e, burada gerekli olan kütüphaneleri yükledik. NumPy kütüphanesi, Matplotlib e, kütüphanesi, Pandas kütüphanesi, Seaborn kütüphanesi. Burada gerekli olan C S V dosyamızı e, Pandas kütüphanesinden e, okuttuk, yükledik. E, ve bunu Startups değişkenine atadık. Startup adlı bir data frame'in kopyasını oluşturduk burada. E, bunu da data frame'e atadık. Şimdi hepsini bir çalıştıralım. Beş satırımızı getiriyoruz. Burada e, araştırma geliştirme yönelik harcamaları, yönetimsel harcamalar, e, pazarlama harcamaları, bulundukları lokasyon ve kar miktarını verilmiş. Profit. Data frame hakkında bilgi ediniyoruz. Bunun için data frame info'yu kullanıyoruz. Burada data tipleri, null olup olmadıkları, kaç adet oldukları yazılıyor. Kaç satır ve sütundan oluştuğunu shape metoduyla öğreniyoruz. Bir satır ve bir sütundan oluşuyormuş. Data frame'deki her hücrenin boş olup olmadığını kontrol eder. Is null değişkenimiz. Data frame'deki her bir hücrenin boş olup olmadığını kontrol eder ve bir boolean data frame döndürür. Boş hücrenin true olarak işaretlenir, dolu hücreler ise false olarak işaretlenir. Burada görüldüğü gibi. State sütununu dropluyoruz, e, çıkartıyoruz. E, bu değişkenler arasında matrix yap, e, matrix yapabilmek için E, korelasyon uygulayabilmek için değişkenler arasında e, kategorik değişkenler çıkartıyoruz. Bunun için state sütunumuz vardı. State sütununu dropluyoruz. Kategorik değişken olduğundan yeni data frame sütunları arasında korelasyon matrisini hesaplıyoruz. Bunun için e, burada data frame'den state'i dropluyoruz, çıkartıyoruz ve bunu yeni bir değişken atıyoruz. Yeni bir data frame'e atıyoruz. Bu data frame'in ismi data frame not e, state diyor. Bu data frame not state'i e, korelasyon metoduyla çarpıp korelasyon değişkenine atıyoruz ve korelasyonu hesaplamış oluyoruz. Korelasyon eksi bir ile bir arasında değer alır. Bir veri setindeki her bir özelliğin diğer özellikle olan ilişkisinin değişkenler arasındaki ilişkiyi inceler korelasyon. Eğer iki özellik arasında yüksek bir korelasyon varsa biri artarken diğeri artma eğilimindedir. Biri artarken diğeri artıyorsa o zaman yüksek korelasyon sahiptir. Burada yönetimsel harcamalarla kar miktarı arasında bir e, pozitif ilişki olduğunu görüyoruz. Veya burada aynı değişken arasında zaten aynı değişkenler olduğu için bir özelliğini görüyoruz. Eksi bir ile bir arasında değer alır. Bire ne kadar e, yakınsa pozitif güçlü bir ilişki vardır değişken arasında. Eksi bire ne kadar yakınsa o kadar ters bir ilişki vardır. Bu ilişkiyi ısı haritası çizerek de gösterebiliriz. Burada e, sub e, plots e, deyip heatmap e, S N S heatmap Seaborn'dan S N S heatmap deyip ısı haritası çizdirebiliriz. Burada da açık renkler korelasyonun yüksek olduğu değerleri gösteriyor. Koyu renkler ise düşük olduğu değerleri gösteriyor. Mesela pazarlama harcamaları ile profit arasında yüzde yetmiş beş bir ilişki varmış. Pardon. Ee, araştırma gelişimi yönelik harcamalarla kar miktarı arasında ilişki gösteren scatter plot çizdirebiliriz. Bu scatter plot da X ekseninde e, araştırma gelişime yönelik harcamalar, Y, E ve profit e, getirebiliriz. E, rengimizi mavi renkle gösterebiliriz ve data frame'imizi not state yani kategori değişken çıkartılmış halindeki data frame'i getiriyoruz. Burada profit yani kar miktarı arasındaki araştırma geliştirme harcamalarıyla kar miktarı arasında doğru bir ilişki var olduğunu gösteriyor. Burada da görüldüğü gibi her bir nokta bir gözlem birimini e, temsil ediyor. Ve burada araştırma geliştirmeye yönelik harcamalar arttıkça profitin de arttığını gözlemliyoruz. Bu da zaten korelasyonda görmüştük. Arasında pozitif bir ilişki vardı.
Pair plot veri setindeki her bir sayısal sütunun diğer tüm sayısal sütunlarla olan ilişkisini gösteren bir matris şeklindeki çizimdir. Pair plot. Burada histogram çizimlerini de elde edebiliriz. Değişkenler arasında scatter plotlarını da her birini teker teker elde edebiliriz. Change pair plot data frame not state diyoruz. Burada da görebiliriz bunu. Mesela araştırma geliştirmeye yönelik harcamalarla profit arasında şurada bir pozitif ilişki olduğunu tekrar gözlemleyebiliyoruz. Sütunların temel istatistik değerlerini görebiliriz. Bunun için describe kullanıyoruz. Temel istatistik birimlerini görüntüleyebiliyoruz. Count kaçar adet oldukları ortalamalarını her bir sütundaki e, araştırma geliştirme harcamaya yönelik e, tutarların ortalamalarını, standart sapmalarını, minimumunu, e, partilerini, maksimumunu görebiliyoruz. Değişken benzersiz değerlerini görebiliriz. Bunun için unique kullanıyoruz. Mesela state'in kategorik değişkenin benzersiz değerlerini görebiliriz burada. Unique e, kullanıyoruz. Unique kullanıyoruz. Bunun için New York, California, Florida, bunlar hepsi state'e aitmiş. Makine öğreniminde bazı algoritmanın çalışması için kategorik değişkenler dönüştürmek gerekir. E, makine öğreniminde bazı algoritmaların çalışması için kategorik değişkenleri e, ikilik değişkenlere dönüştürebiliriz. Bunun için state bizim kategorik değişkenimizdi. Bunu ikilik değişkenlere dönüştürüyoruz. Bu her bir state kategorisini yeni bir sütun olarak ekler ve ilgili gözlemlerin o kategoriye ait olup olmadığını belirlemek için bir sıfır değerlerini atar. Burada da dummies kullanıyoruz. Dummies metodunu kullanıyoruz. State e, kategorik değişkenini e, dummy'liyoruz. Yani ikilik değişkenlere dönüştürüyoruz. sıfır bir değerlerini atıyor. Yani true false değerlerini atıyor burada. Bunun amacı makine öğrenimi daha rahat etmesi için. Burada ilk e, ilk sütunu droplayabiliriz. Dummy değişkenindeki ilk e, ilkini droplayabiliriz. Parametrede ilk sütunu droplayabiliriz. E, drop first true deyip aynı şekilde ilk beş değeri getirdiğimiz zaman burada Kaliforniya'ya gitmiş olduğunu görüyoruz. Bunun buradaki amaç, eğer state sütununda beş farklı eyalet varsa, diyelim ki beş farklı eyalet varsa, her bir için ikilik dummy değişken oluştuğunda bu beş değişkenin hepsi modele eklenir.
Ve çoklu bağlanma sorunu ortaya çıkabilir. Bu çoklu bağlanma sorununu ortadan kaldırmak için bir, böyle bir ikili değişkeninden ilk sütun çıkartıyoruz. Yani k eksi bir adet ikili değişken kullanılır. K burada kategorik sayısını temsil eder. Bu nedenle drop first true parametresiyle dönüşüm yapılarak modelde aşırı çoklu bağlanma sorunu önlenir ve modelin daha iyi performans göstermesi sağlanır. Burada ilk beş değerimizi getiriyoruz. Amaç kar miktarını tahmin etmektir. Bu sayısal bir tahmin problemi olduğu için bağımlı değişkenimiz kar miktarıdır. Burada bağımlı değişkeni y'ye atadık. Profit. Bu profit'in e, droplanmış diğer gözlemleri ise bağımsız değişkenlerimiz oluşturuyor. Burada bağımsız değişkenlerimiz, bağımlı değişkenlerimiz profit kar miktarı. Veri setinin bağımlı değişkenleri ve bağımsız değişkenlerle eğitim ve test verilerini setlerini ayıralım. Veri setimizi bağımlı değişken ve bağımsız değişkenleri eğitim ve test setlerine ayırıyoruz. Bunun için kütüphaneye ekliyoruz. Eğitim ve, ve test setlerini ayırabilmek için. E, sklearn Model Selection kütüphanesinden Train Test Split'i kullanıyoruz. Test e, size parametresi test setinin oranını belirtir. Buradaki oran yüzde yirmi, test size sıfır nokta iki. Random state parametresi rastgele veri bölünmesini sabitler, tekrarlanabilirliğini sağlar. Random state kırk iki verdik. Burada eğitim ve test verilerini oluşturduk. E, train test split kullandık. Eğitim ve test setlerinin boyutlarını ekrana yazdırıyoruz. kırk altı kırk olduğunu görüyoruz. E, X eğitim setinin kırk altı, Y'nin eğitim setinin kırk olduğunu, X'in test setinin on altı, on olduğunu görüyoruz. Train test split fonksiyonu bir veri setinin oranlara göre rastgele iki parçaya bölerek test size parametresi test setinin oranını belirtirken random state parametresi ise verinin bölünmesinde kullanılan rastgele durumu kontrol eder. Son olarak eğitim ve test e, setlerinin boyutlarını ekrana yazarak doğru şekilde bölünmüş kontrol ederiz. Bu adım modelin eğitiminin doğrulanma sürecini başlatmadan önce veri setini uygun şekilde hazırlamanın önemli bir adımıdır. Eğitim ve test e, setlerimizi görüntüleyebiliriz. İlk beşlerini görüntüleyebiliriz burada. E, bir lineer regresyon modeli oluşturuyoruz. Bu modeli eğitim verisi eğitim eğitilmiş modeli kullanarak test verisi üzerinde tahmin yapıyoruz. Bunun için sklearn kütüphanesinden lineer modelden lineer regresyonu import ediyoruz. Lineer regresyon modelini oluşturuyoruz. Modeli eğitim verisi eğitiyoruz. Fit metodu kullanıyoruz. Eğitim modeli kullanan test verisi üzerinde tahmin ediyoruz.
Bir doğrusal regresyon modeli oluşturup eğitir ve modelin test verisi üzerindeki performansını değerlendirir. Bu adımda doğrusal regresyon modelinin eğitim ve doğrulama sürecini içerir. Modelin test seti üzerindeki tahminlerini ve gerçek değerlerini içeren bir data frame oluşturuyoruz. Bu sonuçları ekrana yazarak modelin performansını görselleştiriyoruz. Bu sonuçları ekrana yazarak modelin performansını görselleştiriyoruz. Tahmin ve gerçek değerleri içeren bir data frame oluşturuyoruz. Gerçek değerlerimiz y'nin test değerleri, tahmin edilen değerler ise y'nin tahmin edilen değerleri. Burada gerçek değerlerle tahmin edilen değerler arasındaki e, ilişkiyi ve e, tutarları görebiliriz. Modelin performansını değerlendirmek için yaygın olarak kullanılan üç hata metriğini hesaplayıp sonuçları ekrana yazalım. Bu performansı değerlendirmek için kullanılan üç farklı hata metriğimiz var. Bunlar M A E, M I S E, R M S E. Bunda yine Metrics kütüphanesinden Mean Absolute Error ve Mean Squared Error'ı import ediyoruz. Burada M A E'yi hesaplamak için, yani bu formülü ortalama mutlak hata, ortalama karesel hatayı hesaplamak için kullanıyoruz bu kütüphaneyi. İlk hatamız bizim M A E hesaplama. M A E Mean Absolute Error test setindeki gerçek değerlerle modelin tahmin ettiği değerler arasındaki ortalama mutlak hatayı hesaplıyor. M A E tahminlerin gerçek değerlerden ne kadar uzak olduğunu ölçer ve bu uzaklığın mutlak değerlerinin ortalamasını alır. M I S E ise test setindeki gerçek değerlerle modelin tahmin ettiği değerler arasında ortalama karesel hatayı hesaplar. M I S E tahminlerin gerçek değerlere göre ne kadar yanlış olduğunu ölçer ve bu hatanın karesinin ortalamasını alır. R M S E ise M I S'nin karekökü olan kök ortalama karesel hatası hesaplanır. R M S E tahminlerin gerçek değerlerine ne kadar yanlış olduğunu ölçer. Ancak bu kez hataların karesini almak yerine doğrudan hataların ortalamasının karekökünü alır. Bu metriklerin tümü, üç farklı hata metriğimiz vardı. Bu metriklerin tümü modelin tahminlerinin ne kadar iyi ve kötü olduğunu belirlemek için kullanılır. Daha düşük hata değerleri daha iyi bir performans gösterdiğini e, bize gösterir. Eğitim verisi üzerinde modelin belirleme katsayısı R kare değerini hesaplayabiliriz. Eğitim verisi üzerinde modelin R squared değerini hesaplayabiliriz. Burada score metodunu kullanıyoruz.
Modelin skor yönetimi belirleme katsayısı R kare değerini hesaplar. R kare değeri bağımsız değişkenlerin bağımlı değişken üzerindeki varyansını açıklama oranını ölçer. bire yaklaşan bir R kare değeri bağımsız değişkenlerin bağımlı değişken üzerindeki varyansının büyük bir kısmını açıklar. Yani modelin veriyi ne kadar iyi açıkladığını gösterir. Bu modelimiz sıfır nokta dokuz olduğu için iyi açıklıyor. R kare değeri modelin ve veriye daha iyi uyum sağladığını, bağımsız değişkenlerin bağımlı değişken üzerindeki varyansını daha iyi açıkladığını gösterir. Ancak yüksek bir R kare değeri aşırı uyum belirtisi olabilir. Bu nedenle modelin genelleme yeteneğini değerlendirmek için test verisi üzerindeki performansı değerlendirilmelidir. Kategorik değişkenleri ikilik değişkenlere dönüştürüyoruz. İstatistiksel bir model oluşturup bu modeli eğitip sonuçları özetleyelim. Kategorik değişkenleri dummy değişkenlere dönüştürüyoruz. Veri tiplerimizi kontrol ediyoruz. Dummy değişkenlerin tipini değiştiriyoruz. Float yapıyoruz. Kategorik olduğu için hepsini float'a dönüştürüyoruz. Modelimizi oluşturuyoruz. Modelimizi eğitip fit metoduyla eğitip sonuçları yazdırıyoruz. Bu şekilde. R kare her bir hata değerini, hata metriklerini ölçüyor. Ee, R kare değerini ölçmüş oluyor. Bu bize modelin istatistiksel önemini, katsayılarını, R kare değerini, hata terimlerini, diğer istatistik bilgilerini içerir. Bu özet modelin performansını değerlendirmek ve sonuçlarını anlamak için kullandığımız e, güzel bir yöntemdir.